Merhabalar, ben profesyonel turist rehber Erkan Tali. Bugün günlerden Kayaköy. Yalnız şunu hatırlatmak istiyorum. Pandemi koşullarının ağır olduğu bir dönemden geçiyoruz. Biliyorum her anlamda hayat eve zor sığıyor ama ne olur, hiçbir şey sağlığınızdan çok daha değerli değil. Siz evde kalmaya devam edin ve bu süreç içerisinde biz size bir takım ören yerlerinin çekimlerini yapıp onları evinize kadar getireceğiz. İyi seyirler. Sana zahmet ya. Evet, Kayaköy'deyiz bugün. Yaklaşık iki bin dört yüz yıllık muhteşem bir tarih. Tarihi kaynaklara göre Kayaköy, milattan önce dördüncü yüzyıla kadar giden bir geçmişe sahip. Antik dönemde kentin ismi Karmylassos. Yalnız biz Anadolu'daki antik kent isimlerinin son eklerinde S O S ya da double S dediğimiz çift S'i gördüğümüzde anlarız ki Büyük İskender'in Doğu Seferi'nden sonra Helenizm dediğimiz dönemin başlangıcından itibaren bir takım kent isimleri değişmiş Anadolu'da ve bunlara S O S ya da, e, çift S takıları eklenmiştir. Santos, Telmessos, Karmylassos bunlara verilecek örneklerden bir tanesi. Ve, e, biz aslında, e, Karmylassos antik kentinin Büyük İskender'den önce de milattan önce altı ya da yedinci yüzyıla kadar gidebileceğine inanıyoruz. Bakalım ileriki dönemlerdeki kazılar belki bu konuda, e, tarihi ışık tutacaktır. Milattan önce dördüncü yüzyıl Karmylassos kenti. Antik dönemde kentin ismi Karmylassos.
Kimi kaynaklara göre tarihi Likya dönemlerine milattan önce altıncı ve yedinci yüzyıla gittiğine dair bir takım e, atıflar var ama o döneme dair e, kent içerisinde herhangi bir kalıntı bulunamadı. Bizim daha sonra çekeceğimiz e, noktalardan bir tanesi de Kayaköy'ün Likya dönemi adı altında olacak ama bu sonraki videomuz, videomuz olacak. Antik dönemde kentin ismi Karmylassos'tu. E, on altı ve on yedinci yüzyıldan itibaren etkin bir şekilde Anadolu'nun değişik yerlerinden gelen kendi antik Yunanca'yı konuşan ve kendine Rum denilen halkların ikame ettiği alandı burası Karmylassos kenti. O dönemde kente Levissi adını koydular. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonraki maddelerden bir tanesi e, nüfus mübadelesi. Yani bu anlaşmaya göre Anadolu'da yaşayan e, Rumlarla Batı Trakya'da yaşayan Türklerin yer değişimi anlaşmasıydı. Ve yaklaşık e, beş bin üzerindeki e, Rum e, deniz yoluyla e, Yunanistan'a, günümüz Yunanistan'a gönderildi. Trakya'da yaşayan Türkler de buraya gelmişlerdi. Bu kent içerisinde iki tane büyük kilise, on tane şapel, zengin ya da büyük aileleri yapılan küçük kiliseler, yaklaşık iki bin tane ev, iki tane yel değirmeni ve onlarca su sarnıçlarından oluşmuş muhteşem bir kentti. Gördüğünüz gibi evler iki katlı, geniş pencereli ve hepsinin tamamında ısıtma veya yemek ihtiyaçlarını giderebilecek şömineleri vardı. Maalesef bin dokuz yüz elli yedi Fethiye depreminden sonra çatı kısmında çok büyük tahribat meydana geldi. Daha önce belirttiğimiz gibi bu kentin Rum yerleşimi dönemi içerisindeki ismi Levissi'ydi. E, mübadeleden sonra burada yaşayan e, Rumlar Trakya, e, Yunanistan'a gönderilmişlerdi. Oradaki e, Türkler de e, buraya gelmişlerdi ama buraya gelen Türkler kendilerine uygun bir yaşam tarzı bulamadılar. Çünkü tarımla uğraşan bir yapıya sahiplerdi. Ama Kayaköy'deki e, yerleşim alanı tamamıyla yamaca yaslı şekilde yapılmış. Bu nedenden dolayı e, düz ovaya göç eden bir küçük e, nüfus var. Ama nüfusun buraya gelen Türklerin e, büyük bir kısmı e, tekrar dönemin hükümetinde bir talepte bulunup e, başka bir yere e, gönderilmek istenmişti. O dönemin hükümeti de günümüz Manisa Balıkesir arasındaki coğrafyaya mübadele ile gelen halkı göndermişlerdi. Eğer orada yaşayan birilerini tanıyorsanız o döneme dair bir takım bilgileri alabilirsiniz. Evler içerisinde çoğunlukla e, mavi tonları kullanmışlar. Net baktığınızda rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çünkü mavi kutsal bir renktir. Özellikle Akdeniz coğrafyası içerisinde çok e, uygarlık atıfta bulunur. Ama göçebe yaşam tarzı içerisinde mavi Bir takım sürüngen hayvanlardan korunabilmek için kullanılan kutsal renktir. Bazen gökyüzünün e, mavi tonlarına atıfta bulunur. Bazen Akdeniz'in anaforlu sularına. Türk toplumları için de e, nazar boncuğu geleneği biraz oradan gelmekte. Ama daha önce belirttiğimiz gibi e, akrep gibi bir takım sürüngenler mavi tonu ateş kırmızısı olarak görürler. Bu nedenle göçebe yaşam tarzında da yerleşim alanlarının etrafında mavi tonlar kullanılır ki bu gibi sürüngenlerden korunabilmek için. Köydeki iki kiliseden bir tanesi e, aşağı kilise ve yukarı kilise adıyla adlandırılıyor. Bir sonraki kilise göstereceğiz size, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında inşa edilmiş. Daha iyi bir konumda. E, maalesef mübadelenin olduğu dönemden itibaren e, o dönemde tekrar geri gelemeyeceklerine inanan bir takım e, Levisiler buradan kutsal bir takım emanetleri götürmüş olabilirler. E, günümüzde yukarı ve aşağı kilisede bir takım restorasyon çalışmaları olduğundan dolayı iki bin on iki yılının evet yaz döneminden beri kapalı. Zaten bizim e, çekeceğimiz videolardan bir tanesinde sadece Kayaköy'ün iki kilisesi yer alacak. Özellikle aşağı kilise içerisinde muhteşem ikonografi, e, kendileri için bir takım e, kutsal e, duvar resimlerini göreceksiniz. Fresko dediğimiz kutsal resimleri göreceksiniz. Her ikisine atıfta bulunacağız. Ama yukarı ve aşağı kilisenin e, tanıtımını biz bir sonraki videomuza bırakalım. Şu an biz yukarı kilisedeyiz. Taksiyaris Kilisesi. Şapel, bizim e, mescit dediğimiz yapının belki de Hristiyan inancı içerisindeki karşılığı küçük kilise anlamına geliyor. Özellikle Roma İmparatorluğu ikiye bölündüğünde Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olarak Batı Roma İmparatorluğu Latinceyi seçmişti. Bir nevi Katolik bir yaşam tarzını benimsedi. Ee, ilk dönem, erken dönem Hristiyanlarda e, İsa'nın pozisyonu, Hazreti İsa'nın pozisyonu ve da Meryem Ana'ya e, verilen bir takım anlamlar vardı. Ama kendi aralarındaki gö-, görüş ayrılıklarını çözebilmek için Ecumenical Council dedikleri uluslararası bir takım toplantılar yaptılar. E, Atina'dan, e, Antioch, o dönemimiz Antiokya'dan, günümüz Antakya'sından ya da e, İskenderiye'den ya da Atina'dan bir takım e, din adamları e, yedi noktada buluştular. Anadolu o kadar önemli bir e, background'a, geçmişe sahip ki Hristiyan kültürü içerisinde yedi ekümenikal toplantının yaptığı yerlerin tamamı Anadolu'dadır.
Bu anlamda çok önemli bir coğrafyaya sahibiz. Ama e, binlere geldiklerinde artık Hristiyan e, toplulukları bu görüş ayrılıklarından kaynaklanır. Keskin bir şekilde ikiye ayrıldı ve e, bir daha bir araya gelemediler. Katolikler ve Ortodokslar diye. E, Kayaköy'de yaşayan e, Rumlar da ya da Doğu Roma İmparatorluğu Ortodoksluğu biraz daha benimsemiş bir edaya sahipti. Onlar için e, Tanrı ile kul arasındaki inanç şekliyle ya da Katolikler arasında daha farklı bir e, tavır sergilediler. E, zengin e, bireyler kendilerine ait bir takım e, dini yapılar inşa ettiler. E, bu şapellerden bir tanesi içeride. E, maalesef diğer yapılar gibi burası da iyi korunmuş bir yapı değil ama biz hadi içeri girip e, biraz daha siyaha boyanmış e, freskolara bakalım. Küçük şapellerden bir tanesi. Evet, maalesef hem iklim şartlarından dolayı, çünkü kapı pencereleri zaman içerisinde kırılmış ya da maalesef e, kullanılan ikinci teknikten kaynaklanır, fresko tekniğinden kaynaklanır. E, art niyetli bir takım çevrelerin gelip buradaki bir takım e, kutsal figürleri e, çaldıklarına inanıyoruz. Çünkü bu kentin bin dokuz yüz seksenleri belki doksanlarına kadar ciddi anlamda zaten koruması yoktu. Bu duvarda görmüş olduğunuz e, figürler büyük ihtimalle Hristiyan kültürü içerisinde e, kutsal yerlere sahip e, bireylerdi. Belki on iki havariydi. Çünkü hale dediğimiz, eğer kafa noktasında yuvarlak daireleri görürseniz anlarsınız ki kendileri için kutsal olan figürler sadece e, bu şekli alabilirlerdi. Şu noktaya baktığınızda e, çarmıha gerilmiş İsa figürüne benziyor. Maalesef kötü bir konuda şu an. İki noktayı belirtmek istiyorum. E, o dönemde fresko dediğimiz e, bir takım duvar resimlerini oluşturmak için kullandıkları iki teknik var. Bunlardan birinci teknik özellikle Kapadokya gibi tektonik bölge, bölgelerde seçilmiş olan bir teknikti. Oranın avantajı tektonik bölge olduğundan dolayı o dönemki Hristiyanlar ya da dini bilginler e, duvar resimlerini çizerken direkt kayaya işlediler. E, tektonik yapı absorb ettiğinden dolayı de, e, boya, kök boyası kayanın içerisini işleyebildi. Zaman içerisinde insanlar gidip törpülediklerinde bile aşındıramadılar. Ama maalesef burada ikinci bir teknik seçilmiş. Bu teknikte de ilk önce duvarı sıvayla, ince bir sıvayla kaplıyorlar. Daha sonra ellerine geçirmiş oldukları kök boyalarıyla kendileri için e, kutsal neyse, figür neyse onu işlemeye çalıştılar. E, daha önce bahsettiğim gibi Hazreti İsa'nın e, hayatı, e, vaftiz edilmesi ya da e, doğum sahnesini sıklıkla görebilirsiniz. Burası da güzel bir şapel. E, bunun gibi on örneğe sahibiz biz Kayaköy içerisinde. E, umudumuz bu şapelin ve diğer iki kilisenin bir an önce restore edilmesi. Çünkü Kayaköy anlatımı içerisinde bize yardımcı olacak donelerden bir tanesidir.
Kayaköy için söyleyebileceğimiz en önemli noktadan bir tanesi de kullanılan harç sistemi. Kentte şu an görmüş olduğunuz yapı öğeleri özellikle on altıncı yüzyıl sonrası on altıncı on yedinci yüzyılda e, inşası yapılan yapılar. Yaklaşık üç yüz yılın üzerinde geçmişe sahip bu yapılar halen dimdik ayakta. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi o dönemde kullanılan dergili ya da dargili dedikleri bir nevi Horasan harcının yapısından kaynaklanır. Hemen kentin dışındaki taş ocaklarında elde etmiş oldukları e, toprağı yoğun miktarda kireçle karıştırıp e, bir harç, sağlam bir malzeme elde etmişler. Ve bu kentin, bu coğrafyanın bin sekiz yüz elli altı ve bin dokuz yüz elli altı elli yedi başlarına tarihlenen iki büyük depremi vardır. E, Megri, günümüz Fethiye kenti o iki depremde yerle bir olmuştur ama e, yaklaşık üç yüz yıllık geçmişe sahip bu muhteşem evler halen dimdik ayakta. Ve bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi kullanılan bu harç sistemi. Evet. Yaklaşık iki bin tane evin e, bu şekilde restore edildiğini e, hayal ettiğimde bu kentin ne kadar önemli e, bir destinasyon olduğunu görebiliyorum. E, turizme dayalı bir ekonominin olduğu bir coğrafya burası. Ya da turizmin Türk ekonomisi için ne kadar önemli olduğunu özellikle iki bin yirmi yılında çok daha iyi görebildik. Levissi Sanat e, e, Evi, Rum yerleşiminin olduğu dönemden kalma bir takım objelerin sergilendiği bir yapıydı. Kapı pencereleri, içerideki bir takım e, zanaatkarlık için kullanılan objeler var. Dönem dönem yaz dönemi içerisinde açık olduğunu biliyoruz buranın ama e, Kayaköy içerisindeki kesinlikle e, en iyi restorasyona sahip yapıdır burası. Levissi Sanat Atölyesi. Ya da e, şu an e, iklim şartlarından dolayı biraz daha kararmış olsa bile e, doksan dokuz yılı çalışmasına kadar çok e, benim diye hatırladığım o dönemin Mimarlar Odası Başkanı e, Oktay Bey'in, Allah rahmet eylesin, e, başarılı bir mimardı. E, burada yapmış oldukları çalışmalar vardı ve e, iki binlerin başında Kayaköy e, UNESCO tarafından Türk ve Yunan halkları arasında barış ve e, dostluk köyü diye ilan edilmişti.